Eğitimde yenilenme, Learning World, bir Katar Vakfı girişimi olan WISE işbirliğiyle.
In a fast-changing world, how can young people plan for the future?
Gençler hızla değişen bir dünyada geleceklerini nasıl planlayabilirler?
What about starting a business at an early age?
Erkenden kendi işlerini kurarak mı? Peki iş hayatında başarılı olmak için ne gerekir?
And what does it take to be successful in business?
Bu haftaki Learning World'de bu gibi soruların cevabını arayıp ekonomi ve ticaret okullarında verilen eğitimi masaya yatıracağız.
These are vital questions for future leaders hoping to avoid the pitfalls of today's global marketplace. We look at management and business courses this week on Learning World. When you're choosing a school, how do you know which is the best one for you?
Bir okulu seçerken onun sizin için en iyisi olduğunu nasıl biliyorsunuz?
We look at a prestigious business school in Madrid which attracts students from all over the world.
Kameralarımızı Madrid'de dünyanın dört bir yanından öğrenci çeken bir ekonomi ticaret okuluna çeviriyoruz.
Why is it such so highly ranked?
Bu kadar ilgiyi nasıl çekiyorlar?
How do they do it?
Başarılarının sırrı ne? yirmi beş yaşındaki Kenyalı Richard Midikara aylardır Madrid'de yaşıyor. Buradaki I E Business School'da yönetim dalında master eğitimi alıyor. I E School, Financial Times gazetesi tarafından dünyanın en iyi on okulu arasında gösterildi.
So the main program is very intense.
Bu program oldukça yoğun.
Uh, it gives you knowledge uh, on different areas of business, from operations and supply management to finance to um, marketing and accounting.
Ekonomiden operasyona, tedarik yönteminden pazarlamaya ve muhasebeye kadar değişik alanlarda bilgiler veriliyor. Böylelikle iş hayatını çok geniş bir perspektifte anlamamızı sağlıyor.
So it makes you understand business from a very broad perspective, and it gives you, puts you in a better position to, you know, give solutions to businesses uh, from a broader perspective.
İş yerlerine daha geniş açıdan çözümler sunmanıza imkan tanıyor.
Yeni mezunlar ve iki yıla kadar deneyimli çalışanları kabul eden program, yeni bir uluslararası eğitim programı. Mezunların yüzde doksan üçü Facebook, Google ve Mackenzie gibi yerlerde üç ay içinde iş bulabiliyor. Bu da programı diğerleri arasında oldukça öne çıkarıyor.
So the objectives what we're trying to pursue with the Master in Management at I E Business School is really train these pre-experienced students uh, in order to prepare them best for their working life.
I E Business School'un yönetim master'ı programında deneyimsiz bir öğrenciyi iş hayatına en iyi şekilde hazırlamaya çalışıyoruz. Bu sebeple bir yandan yönetim alanının kökenlerine inerken diğer yandan iletişim, proje yönetimi ve takım çalışması gibi diğer önemli yan becerileri de geliştirmeye çalışıyoruz.
So what we really focus on is teaching them on one hand uh, fundamentals of management, but at the same time very important skills such as soft skills, uh, communication skills, project management skills, and as well team working skills.
Program ücretleri otuz bin eurodan başlıyor. Okulun dekanı eğitim ücretlerini olabildiğince ulaşılabilir yapmaya çalıştıklarını söylüyor.
We hand out um, uh, scholarships for our students.
Öğrencilerimize burs imkanı sağlıyoruz.
At the same time, we collaborate uh, intensively with non-governmental organizations as well with other corporations in order to finance our students, to develop scholarships specifically for our students.
Aynı zamanda onlara en uygun bursu yaratabilmek için birçok sivil organizasyonla da birlikte çalışıyoruz. Tüm bunların yanında eğitimlerini banka kredisi gibi yollarla finanse etmeye çalışan öğrencilerimize de yardımcı olmaya çalışıyoruz.
And finally, as well, we obviously help our students to facilitate them access to very interesting uh, rates in order to finance their studies, maybe through a bank loan.
Küresel ekonomik şartların getirdiği zorluklarla öğrenciler piyasanın önde gelen sektör çalışanları ve girişimcileri olabilmek için okulda oldukça sıkı bir eğitim alıyor.
I'm very optimistic about the future, about my future.
Gelecekle, benim geleceğimle ilgili oldukça umutluyum.
I'm hoping to work in a multinational company that deals with probably consumer goods or manufacturing.
Hızlı tüketim veya üretim alanında çalışan uluslararası bir şirkette iş bulmayı umuyorum.
I'm still not decided between the two.
Gerçi daha bu iki alandan birisine karar vermedim ancak esas olarak Kenya'ya geri dönmek ve orada iş geliştirme veya program yönetimi dallarında çalışmak istiyorum.
Uh, but primarily, I would like to go back to Kenya and work there, uh, hopefully in a role in business development or program management.
İş hayatıyla birebir tanışıncaya kadar öğrenciler bu okulda eğitim almanın ve Madrid'in tadını çıkarıyor.
Well, that was a school for young adults.
Bu okul genç çalışanlara yönelikti. Peki ya çocuklar?
But are you ever too young to learn entrepreneurial skills?
İrlanda'da bir ilköğretim okulu çocuklarda problem çözme yeteneği ve yaratıcı düşünmeyi şimdiden geliştirmek için kolları sıvamış.
We go to Ireland to see how one fun project teaches creative thinking and problem solving to primary school children.
Tralee kentindeki Moywerder Mercy İlköğretim Okulu'nda sekiz ile on iki yaş arası çocuklar iş konuşmak için Genç Girişimci Programı'na alınıyor. Yatırım, kar zarar, maliyet gibi konuların anlatıldığı çocuklardan gerçek bir şirkette çalışıyorlarmış gibi düşünmeleri ve karar vermeleri isteniyor. Gerçekte para kazanan veya kaybeden olmasa da seçecekleri mesleğe dair bir fikirleri oluyor.
Pro- I probably see myself being an entrepreneur in, in some field anyway.
Gelecek için kendimi herhangi bir alanda bir girişimci olarak görüyorum.
I couldn't be sure which which field I'd be an entrepreneur in, but I could say there'd be something to do with that anyhow.
Hangi alan olacağını bilmiyorum ama kesinlikle bir girişimci olacağım.
Um, well, I learned more about it and I got a feel for like what like the real entrepreneurs would be doing and stuff.
Burada çok şey öğrendim. Gerçek girişimcilerin ne yaptıklarını ve hissettiklerini anlayabiliyorum.
Yeah, I liked working with other people and hearing their ideas.
Diğer insanlarla birlikte çalışmak ve onların fikirlerini öğrenmeyi çok seviyorum.
Bugünkü derste her çocuk kendi geliştirdiği iş projelerini beğendirmek için jürinin karşısına çıkıyor. Projeler birbirinden can alıcı.
Eğer kardan adam şeklinde bir kalıp yapıp içini karla doldursaydık, ters döndürüp boşalttığımızda mükemmel bir kardan adamımız olurdu. Sanırım bu fikri pek sevmedim ancak beni eğlendirdi. Bu yüzden evet.
Program eğlenceli bir oyun gibi gözükse de bundan çok daha fazlası. Çocuklar bir yandan eğlenirken diğer yandan iş dünyası hakkında fikir ediniyorlar.
They realise the value of the money.
Paranın değerini ve neden okulda matematik öğretildiğini anlıyorlar.
They realise why we're learning fractions and percentages in school.
Takım çalışmasının değerini de biliyorlar.
They realise the value of teamwork.
Kimi zaman öğretmenlik gibi çeşitli roller alıyorlar.
They were used to being in teacher mode. They all had different roles.
Bu projenin arkasındaki beyin İrlandalı internet girişimcisi Jerry Kennelly. İş dünyasının gelecek nesillerle temas halinde olması gerektiğini savunan Kennelly, hiçbir yaşın ekonomi ve ticaret öğrenmek için küçük olmadığını savunuyor.
And I think it's important that when you're open to new ideas, when you're open to learn, uh, that you get the opportunity not only to understand business, but also to get your hands dirty with business.
Yeni fikirlere, öğrenmeye açık olmanız, sadece iş dünyasını anlamak değil, onun içine girip gerekirse pisliğine bulaşmanız da çok önemli.
And that's what the Young Entrepreneur Program does.
Genç Girişimciler Programı da bunu yapıyor.
It allows young children with open minds to actually express their creativity, innovation, marketing, and all those other skills that are natural, they're innate to Irish people.
Çocukların gerçekten yaratıcılıklarını, yenilik ve pazarlama ruhu gibi aslında İrlandalıların kanında olan bu doğal yeteneklerini göstermeleri için bir fırsat veriyor.
İrlanda ekonomisine aranan taze kan bu programın yetiştirdiği çocuklarla gelecek mi? Bunu da ilerleyen zamanda göreceğiz.
Good management skills and creative thinking are key factors in economic success.
İş dünyasında başarılı olmanın yolu iyi yönetim ve yaratıcı düşünceden geçiyor. Peki ya ahlaki faktörler?
But do moral values also play a part?
Yolsuzluğun her yerden patlak verdiği bu dünyada iş etikleri nasıl ayakta kalabilir?
In a world which is regularly rocked by financial corruption, we go to Switzerland to see how business ethics can fit in.
Bu sorunun yanıtını aramaya İsviçre'ye gidiyoruz. Swiss Business School'un kurucularından biri olan Bert Wolfs, dünyayı değiştirmek için önce bakış açınızı değiştirmeniz gerektiğini söylüyor.
Now we're going to the roof to see the panorama around Zurich Airport.
Gelin çatıya çıkalım ve Zürih Havaalanı'ndan gözüken manzaraya bir bakalım.
Burada öğretilen tek şey para kazanmak değil, ahlak ve dürüstlük de eğitimin parçası.
In two thousand and one, Enron, a large energy company in the United States, went bankrupt, and that also led to the bankruptcy of Arthur Andersen, which was the fourth largest auditing company in the world.
iki bin bir yılında Amerika'nın büyük enerji devi Enron iflas etti. Yanında da dünyanın dördüncü büyük denetim şirketi Arthur Andersen'ı da birlikte götürdü. Üst yönetimin kötü davranışlarının sebep olduğu bu olaylar bize bir ekonomi iş etiği okulu kurma fikrini verdi.
That inspired us, due to the misbehavior of senior management, to really organize an ethical business school.
Kime daha iyi bir eğitim verebilirdik ve değişime nereden başlamalıydık?
And who could we teach better and where could we start with the change?
Şirketler önce yükselmeye bakıyor.
That was with our students. Companies are doing well by doing good, and they think that they then apply all the aspects of ethics.
Etik kuralları da sonra adapte ederiz diyor. Ancak gerçek hayatta yaptığınız her işe etikle başlamalısınız.
But in real life, you have to ap- apply it in your business.
Dürüst olmalısınız. Rüşvet kabul etmemelisiniz.
So you have to be fair.
Etik kuralları şirketinizde hayata geçirmelisiniz.
You don't have to accept bribery. You have to implement a code of ethics in your company.
Biz bunu somut hale getirdik.
Now we made it concrete, and I think that helps to change the behavior of managers and students.
Umarız bu yöneticilerin ve öğrencilerin davranışlarını değiştirmekte yardımcı olur.
Son on sene içerisinde üç yüzden fazla öğrenci Swiss Business School'da etik dersi aldı. Küresel iş ve ekonomi dünyasını sarsan mali skandallar gösterdi ki, dürüstlük ve şeffaflık ekonomik başarı için gerekli ana unsurlardan biri. Okulun eski mezunlarından Milan Andic şimdi İsviçreli bir telefon şirketi Sunrise'da çalışıyor. Andic de etik kuralların önemini vurguluyor.
I graduated from the M B A course in S B S in two thousand seven, and the greatest learning for me from the business value and ethics course is, uh, that I understood that, uh, in making a business decision, it's best way if you make an integrated approach using the economic, the legal, and ethical uh, component uh, in mind.
Swiss Business School'dan iki bin yedi yılında mezun oldum. Oradan öğrendiklerim arasında en önemlisi etik değerler oldu. Anladım ki işle ilgili bir karar verirken etik, ekonomik ve yasal içerikleri birlikte göz önünde tutmak gerekiyor. Şu çok önemli ki bir ürün veya hizmetten memnun olan bir müşteri o şirket için artık sadık bir müşteri oluyor.
The important concept is that the customer which is satisfied and uh, happy with the company products will be long-lasting customer of the company, and the company will profit from customer responses, feedback, and improve their products.
Şirket de ürün geliştirmede o müşterinin değerlendirmelerinden ve yorumlarından faydalanabiliyor.
İş ve ekonomi eğitimi güçlü bir ülke ekonomisinde anahtar rol mü oynuyor?
So, does business education play an important role in supporting a strong economy? Let us know what you think on our social media pages.
Sosyal medya sayfamızdan bu konuda neler düşündüğünüzü bizimle paylaşın. Bu haftalık bu kadar.
That's it for this week.
Esen kalın.
Goodbye.
Learning World, bir Katar Vakfı girişimi olan WISE işbirliğiyle.